Bu kitabın yazarı Nathaniel Branden, dünyaca ünlü bir psikoterapist. Tecrübesini kullanarak çok değerli bir rehber hazırlıyor. Bu rehber gerçek öz saygınızı güçlendirmenizi sağlayacak. Etkili egzersiz ve ödevlerle sarsılmaz bir özgüven geliştirebileceksiniz. Her şey yazarın gençlik yıllarında başlıyor. Dünyayı kendi gözlerinden görme tutkusunu hissediyor. Dünyanın dayattığı zihin yapısını kabullenmek istemiyor. Hatta yaşıtlarının hayata boyun eğdiğini ve kendilerine ihanet ettiklerini söylüyor. Kitabın en başında harika bir cümleye rastlıyoruz. Neden büyümekle pes etmek bağdaştırılıyor hiçbir zaman anlam veremedim. Bu yüzden kendi anlayışını tüm dünyaya anlatmayı bir görev olarak kabul ediyor. Bu kitap bir genel kültür kitabı değil. Bu kitap bir eylem çağrısı. Yaptıkların ve öz saygın arasında sürekli devam eden bir geri bildirim döngüsü vardır. Önce düşünme yeteneğini güçlendirmeli, sonra aklına güvenmeli ve kendini mutlu olmaya layık görmelisin. Öz saygısı düşük olanlar çabuk pes ederler, görevlerden çekilirler, yüzde yüzünü vermeden devam ederler. Azimle devam edersen başarı şansın artar. Kendine saygı duyarsan diğerlerinin de sana saygı duymasını talep edersin. Etrafına buna dair sinyaller gönderirsin. Bu agresif olmak ve sürekli baskı kurmaya çalışmak değildir. Bazen bir bakışla bunu yansıtırsın. Bazen güvenle sorduğun basit bir soru senin kim olduğunu anlatır. Eğer değersiz hissediyorsan etrafa bu hissi yayarsın. Sana uymayan davranışları normalleştirirsin. İnsanlar da senin kendine verdiğin değere uygun davranırlar. Sosyal çatışmalardan kaçmak, doğaçlama yapmaktan korkmak her zaman yeni olumsuzluklara neden olur. Konforsuz diyalogların içine doğru ilerle. Meseleyi bir an önce kapatalım deyip geçiştirme. Kaçınmak yerine sakince konuşmayı ilerlet. Arkana yaslanıp herkesin gözlerine bak. Sakin ve güvenle konuş. Yüksek özsaygı zahmetli bir amacın peşinden gitmeyi ister. Düşük özsaygı ise tanıdık ve zahmetsiz güveni ister. Belki şu an özsaygı eksikliği yüzünden aldığın kötü kararları hatırlıyorsun. Muhtemelen birçok kez daha kötüsüyle yetindin. Sevgiyi hak etmediğine ikna olmuş çok insan var. Bu insanlar üzülmeye mahkum olduklarından eminler. Bu kendini gerçekleştiren kehanettir. Yani davranışları etkileyen olumsuz inançlardır. Davranışlar da gerçekleri şekillendirir ve kehanet gerçeğe dönüşür. Kim olduğuna saygın yoksa insanlara verecek hiçbir şeyin olmaz. Sadece onların sana ne vereceğini düşünürsün. Hayran kalabileceğin, heyecanı paylaşabileceğin birini aramazsın. Bu senin etkileyiciliğini törpüler. Sınırların içine sıkışmış biri olursun. Kendini olduğun gibi kabul edemezsen başkalarının sana olan sevgisini de kabul edemezsin. Birçok fırsatı kaçırırsın. Belki hayal ettiğin aşk etrafındadır, şartlar da uygundur ama sinyalleri okuyamazsın. Çünkü birinin senden hoşlanma ihtimalini unutmuşsundur.
Hayatına biri girse bile bunu sabote edersin. Bir süre mutlu olduktan sonra derinlerdeki o saçma inanç seni çekiştirmeye başlar. Bizim kaderimiz mutsuzluktu der. Kitapta tüm bunlara karşı çok güzel bir öneri var. Bu cümleler zihninde belirdiğinde onlara karşı mantıklı ve etkili argümanlar üreteceksin. Zihnindeki yıkıcı seslerden kaçınmayacaksın. Neyse boş ver deyip geçiştirmeyeceksin. Tüm saçma düşüncelere direnmek ve olgunlukla karşılık vermek gerekir. Karşında gerçek insanlar varmış gibi düşün ve onları kendi yetişkin benliğinden ayır. Onların tüm yıkıcı düşüncelerini mantıklı bir şekilde çürüt. Zarar verici ve düşük özsaygı belirten yargılar oluştuğunda bunlara faydalı düşüncelerle cevap ver. Mesela yıllar önce söylediğin çok saçma bir söz aklına geldi veya berbat bir anı hatırladın. Ben rezil bir insanım düşüncesi zihninde belirdi. Öncelikle şunu bil ki sen rastgele aklına gelen cümlelerden ibaret değilsin. Bu olumsuz ifadeye karşı bir argüman üret. Hayatımın birçok anında doğru yaptığım şeyler oldu. Hatalar da yaptım. Ama tutarlı ve sağlam karakterli biriyim ve gelişiyorum. Kendine buna benzer bir şey söyle ve iyi anları hatırla. Özgüvenini destekleyen anlar gözünün önünden geçsin. Doğru olanı yaptığın anları hatırla. Küçük kahramanlıklarını gözünde canlandır. Hata yapmış olabilirsin. Şanssız olmuş olabilirsin. Ama bunlardan ibaret değilsin. Yıkıcı düşünceler her belirdiğinde işin aslını savunman gerekir. Öz saygı eksikliğinin en güçlü göstergesi bazı grupları kendinden aşağı görmektir. Eğer sırf bir cinsiyete sahip olduğun için diğer cinsiyeti aşağılık görüyorsan, aslında onlardan ve hayattan korkuyorsun demektir. Öz saygı eksikliği bazen kibir ve böbürlenme olarak da ortaya çıkar. Kişiler kendilerini kanıtlama çabasına girer. Çok fazla kıyas yaparlar. Üstün olduklarını hissetmek isterler. Başkalarının başarılarına nasıl tepki verdiğin de önemlidir. Öz saygısı güçlü olan insanlar başkalarının başarılarını paylaşmada cömert olurlar. Aynı zamanda konuşulması gereken olumsuzluklar olduğunda görmezden gelmezler, çözüm bulmaya çalışmaktan kaçınmazlar. Bazen iyi bir fikir aklına gelir. Bunu etrafındakilerle paylaşmak istersin. Sonra kaygılar başlar. Daha önce sana yapılan eleştirileri hatırlarsın ve vazgeçersin. Öz saygın zarar görmüş demektir. Belki de daha önce öz saygın yüksekti. Ama etrafındaki düşük öz saygılı insanlar rahatsız oldular. Dostane görülen tavsiyelerle senin zihnine kaygı tohumları ektiler. Zihninde duyduğun şey senin sesin değil. Senin duyduğun şey o insanların yankıları. Bunlara çok dikkat et. Düşük öz saygı en yeteneklilerin bile kapasitesini mahveder. Kimseye saldırmıyorsun, böbürlenmiyorsun, kibirli değilsin. Art niyetli olacak kadar korkak değilsin. Sadece olgun bir öz saygıya ve güvene sahipsin. Böyle olduğundan eminsen ve kalbinde bir iyilik taşımaya çalışıyorsan kimsenin aklına uyma. Çevrendekilerin seni aşağı çekmesine izin verme.
Öz saygın, başarın, kendinden emin duruşun, eğlenceli tavrın seni hedef yapabilir. Onların gürültüsüne olgunlukla gülümsemek gerekir. Arkaya yaslanıp güvenle devam etmek gerekir. Bazı insanlar hiçbir meydan okumayla karşılaşmamıştır. Bu yüzden muhteşem hissederler. Ama sonra bir şey olur. Dünya onları test eder. Kitapta iş hayatından güzel bir örnek var. Bir adamın iş yeri çok yetenekli yeni bir çalışanı işe alıyor. Adam bunu duyunca işkillenmeye başlıyor. İşten çıkarılacağını düşünüyor. Yeni kişinin ondan iyi olduğunu düşünüyor. Stres artıyor, hatalar başlıyor. Hatalarından dolayı küçük bir uyarı alıyor. Bu uyarı karton kalenin yıkılmasına neden oluyor. Adam onu iş yerinde istemediklerini düşünüp sinirlenip istifa ediyor. Buna ne demiştik? Kendini gerçekleştiren kehanet. Peki bunu nasıl avantaj olarak kullanırız? Nathaniel Branden şöyle diyor. Yüksek öz saygıda, düşük öz saygıda kendini gerçekleştiren kehanetler yaratır. Birçok insanın mutlu zamanlarda kendini sabote ettiğini görürüz. Kontrol dışı hataların derin inançlarla ilgisi vardır. Bir kişi başarı yakalar, sonra daha iyiye ulaşmak için ya da yargılanmadan kaçmak için kendini törpüler. Özgüvenden veya ahlaktan uzaklaşabilir. Kendini adaletten ve iyilikten üstün görür. Kuralları çiğnemeye, kötülükler yapmaya başlar. Zamanla saygı görmeyen, sevilmeyen ve her şeyini kaybetmiş birine dönüşür. Bu kişi belki de yıllar önce yazdığı çok karamsar bir hayat senaryosunu şimdi gerçekleştirmiştir. Bu yüzden kendimize doğruyu ve iyi olanı hatırlatmamız gerekir. Belirli aralıklarla ideal hayatını yazmak bu yüzden önemlidir. Ulaşılacak güzellikleri ve yapılacak iyilikleri insan kendine hatırlatmalıdır. Zihnini olumlu bir senaryoyla doldurmalıdır. Mevcut hayatındaki en ufak güzelliği hatırlamalıdır. Öz saygının temelleri öz yeterlilik ve kendinden emin olma duygusudur. Öz yeterlilik kişinin aldığı kararlara, düşünce biçimine güvenmesidir. Hayatın zorluklarıyla iyi şekilde ilgilenebileceğine güven duymasıdır. Kendinden emin olmak da iyi bir hayatı hak ettiğini bilmektir. Gerçeklerden kaçınmak, düşünmemek, doğruyu reddetmek, yeni bilgilere kapalı olmak, hataları aramaya ve düzeltmeye karşı olmak, akla karşı mantıksızlığı benimsemek. Bunların hepsi düşük öz saygıyla ilgilidir. Bu yüzden insanlara sadece kendilerini iyi hissetmelerini önermek yanlıştır. Dünyada etkili olmamızı engelleyecek alışkanlıklar geliştirmiş olabiliriz. Kendimizi köreltmiş ve kapasitemize zarar vermiş olabiliriz. Bu durumda eylemlerimizi düzeltmezsek iyi hissetmeye çalışmak bize katkı sağlamaz. Gerçek özsaygı oluşturmak belirli telkinleri tekrarlamaktan ibaret değildir. Bu yüzden kendini sev, harikasın, ne kadar art niyetli, tembel, kötü biri olsan da çok değerlisin demek kişiye ve dünyaya zarar verir. Farkındalığını arttırman gerekirken azaltırsan, duygularını fark etmek yerine inkar edersen, zararlı bir ilişkiyi devam ettirmeye çalışırsan, derin duyguların için mücadele etmezsen, ihtiyaçlarını savunmazsan, bir şeyleri gerçekleştirmek için çaba sarf etmeden mucize beklersen öz saygın azalır.
Önemli olan sana başarıyı getirecek zihin yapısında olmandır. Bazı insanların her şeyini kaybetmekten korkmadığını görürsün. Çünkü nasıl kazanacağımı biliyorum, tekrar kazanırım derler. Hiç eğitim almadan birçok farklı alanda girişken davranan ve başarılı olan birçok insan tanırız. Bu insanların cesaretini şartlar belirleyemez, öz yeterlilik duygusu belirler. Kendi hedeflerini seçmen, gerektiğinde etrafındakilere karşı gelmen ve değerli hissederek yaşaman gerekir. Şimdi hepsini bir özetleyelim. bir. Her an zararlı inançların farkında olmak gerekir. Zararlı inançlar zihninde belirdiğinde buna karşı mantıklı argümanlar üreteceksin. Zararlı inançların sana ait olmadığını hatırlayacaksın. iki. Kıyaslamayı bırakacaksın. Böbürlenmeden, kibirli davranmadan, başkalarına bakmadan kendini seveceksin. Gerçek başarıların gururunu yaşayacaksın. üç. Etrafındaki düşük öz saygılı insanlardan tavsiye istemeyeceksin. İstemediğin halde akıl vermeye çalışırsalar sakince reddedeceksin. dört. Zorluklarla karşılaştığında vazgeçmek istediğini hissedersen bunun düşük öz saygı özelliği olduğunu hatırlayacaksın. Aklındaki olumlu sonuca uygun şekilde cesaretle ilerlemeye devam edeceksin. beş. Kimse senin ne yaptığını bilmiyorken de ahlaklı davranıp iyiliğe hizmet edeceksin. Bu kendine saygını artıracak ve seni güçlendirecek. altı. Olmasını istediğin olumlu şeyleri, ideal hayatını ve yapacağın iyilikleri kendine hatırlatacaksın. Bazen bunları yazarak yapacaksın. Zihnini olumlu fikirlerle besleyeceksin. yedi. Sosyal çatışmalardan kaçınmayacaksın. Tartışmadan kaçınmadan sakin bir şekilde görüşünü aktaracaksın. Kendine iyi bak.